Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Piggy Book iki oynuyoruz. Ee, şey yeni e, canavar falan gelmiş herhalde. Hiç bilmiyorum. Bu arada ben Piggy oynamadım biliyorum ama şey ne o? Yani hep oynuyorumdur eskiden beri. Ama videoyu çekmedim işte. Çünkü Bazı, bazı günlerde video çekmiyordum. Bazılarında da e, çekmeden oynuyordum. Neden? Çünkü mesela, mesela başka bir yerde filan oluyordum. Yani arkadaşımla filan, arkadaşımın evinde filan oluyordum. Ve orada da çekemezdim. Burada Melek'in Piggy var. Çok tatlı. Allah belanı.
Ben bastırdım mi?
Allah. Ya takıldım ama ya.
Ben ben bastırdım mı?
Ha.
Bana bak Eylül. Hı?
Takıldım. Dur Eymen'e bakayım.
Kıralım tabii.
Ya takıldım.
Kıralım ben.
Ay ne biçim çığlık attım ya. Eymen o kartı şey ne o?
Ne?
Oraya koymayacaksın.
Ne?
Game over, tamam bitti zaten. Become Ghost.
Oyun bitti.
Şu an yeni güncel gelmiş de ben hiçbir şey anlamadım.
Bak, oyun bitti Eylül.
Aa değişmiş şeyi.
Oyun bitti.
Bu arada biz e, dört kişiyiz.
Oyun bitti Eylül. Oyun
Hmm, bir daha başlıyoruz.
bitti.
Adam e, Doruk dört yüz kırk dört adam diye birisi. Bu arada dördü de adam diye şey ne o yapmış herhalde. Ya da dam diye bilmiyorum.
Bak ya.
House Chapter biri burayı ben bitirmiştim.
İyi mi? Ha?
Metro Chapter'ı bitirdim. Carnival Chapter'ı bitirdim.
Bak ne diyor?
City Chapter'ı bitirdim. School'u.
Bu mu?
Hı hı. Bu arada ben Galeri Chapter'ı da bitirdim.
Oo.
Sonra o falan bayağı bir bitirdim ben.
Asıl mavi mi? Pembe mi? Bu mu?
Bu bu.
Bu mu?
İnfeksiyon yani. Ya bu nasıl okunuyor? İnfeksiyon yazıyor ya. Nasıl okunuyor ki? Kızsan azıcık Eymen.
Ne?
Kızsan azıcık Eymen. Fazla ses geliyor da. Nasıl okunuyor ki acaba o? Yanlış okuyorsam. Aa benim.
Öldürüyor beni, tamam mı?
Hmm.
Beni öldürüyor, tamam mı?
Tamam. Benim ismim mister P diyor.
O zaman
Ee, sonra
ben de Eylül'ü öldürecektim.
okulda filan bir şeyler olmuş.
Eylül, Eylül'den bir, ben de Eylül'ü.
Tamam tamam. Tamam heyecanlanma, bir sus Allah'ım.
Eylül'ün kaç, kaç, Eylül
Bu arada ben çok tatlı bir domuzcuğum. Çok tatlıyım. Bunun tipi Brookhaven'da da var.
Yeşil, yeşil.
Bu arada e, Neo Piggy'yi, mister P filan e, hepsini Peg, Pega, Peppa Pig'den diye bir tane çizgi film var, Peppa Pig diye. Netflix'te de var hatta. Ben onu küçükken izliyordum. Şimdi ondan kopya çekmişler. Hatta ne o? Her şey filan var yani. Bu arada okul çok küçük diye burayı seçtim.
Eylül, Eylül'e gidiyorum baştan.
Bir de ben bu bölümü bitirmedim.
Ben Eylül'e gidiyorum baştan.
Ha, burası cammış.
Ben Eylül'e gidiyorum baştan.
Oyunda en gıcık olduğum şey Piggy olup da çok yavaş koşmak.
Öldürüyor beni he.
Tamam tamam.
Yaptı. Eylül attı.
Bu arada oyunda dokuz dakika oluyor. Sarı anahtar. Selamun aleyküm.
Öldürüyor.
Kaçın benden, geliyorum.
Öldürüyor.
Nasıl selamun aleyküm diye çıktım ama.
<laughs> Öldürüyor mu? Hey. Öldürüyor beni.
Siz şimdi görürsünüz ama bak. Kaşınmayın. Kaşınmayın lan. <laughs>
Öldürüyor beni. Ben de Eylül'ü öldürdüm.
Kaşınırsanız ölürsünüz. Kaşınmayın.
Yok bana ne?
Kırmızı anahtar. Lan hiçbir şey becerememişsiniz ya.
Hayır.
Manyaklar. Bu arada manyak dediğimize bakmayın.
Ben yeşil atlatıyorum.
Şakacıktan diyorum ben ona.
Yeşil atlatıyorum.
Yani gerçekten öyle bir şey diyemem. Şu an diyorum ama.
Ben yeşil atlatıyorum.
Ben de dibinde oturuyordum. Dum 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 dum.
<laughs>
Geliyorum adam. Lan iki saniyede nereye kayboluyor bunlar?
Be,
Siz yandınız şimdi.
Beni öldürüyor.
Ben hiçbirinizi öldüremeyeceğim ya. Ben biliyorum.
Beni öldürüyor. Hey.
Gel bari seni öldüreyim Eymen ya.
Hayır ya.
Ya lütfen.
Ya ben de Eylül'ü öldüreceğim.
Bak alttan kamerayla bana bakıyorlar, görüyorum. Ekranla.
Ben çıktım B'ye.
No, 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 ne oluyor? Ay, ödüm koptu. Ay, yüreğim kalkacaktı.
Ben aşağıdayım.
Ay Allah'ım yarabbim.
Ben aşağıya indim.
Bu neydi?
Ben aşağıya indim.
Allah'ım.
Ben aşağıya indim.
Ay gözlerini göremiyorum. Ay.
Ben aşağıya indim.
Çok korkutucuydu.
Eylül.
Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Kaçacağım, korktum. Çok korktum. Çok korktum.
Ben aşağıya indim.
Atmayın böyle şeyler. Yüreğimi patlatıyorsunuz siz. Beni öldürmeye mi çalışıyorsunuz?
Yemin ettim. Ben buldum.
Hmm.
Beni öldürdün.
Delirmişler bunlar. Bir an önüme çıktı ya. Ödüm patladı. Sıkıştırayım ben şunu kenarda. Gel işte sen de ne güzel Piggy olacaksın he? He? İster misin?
Evet.
Sana demedim.
Hı. Yat adam da oturuyor. Benim adamı öldürdüm.
Yaklaştım, yaklaştım. Neden vurmadı?
Adamı öldürdüm, adam da oluyor bizim. Kankam oluyor bizim oluyor. Herkes oluyor.
Ya! Ben bu Piggy'de hiç iyi değilim.
Öldürdü mü elini? Elini öldürdü mü?
Ya ne öldürecek benim Piggy?
Ya. Elimde adam var.
Oğlum bak Piggy olacaksın, ölmeyeceksin oyunda. Lan oğlum bir gelsene. Bak sinirim tepeme çıktırıyor bak. Ya bir şey yapmıyorum, neden bu vurmuyor?
Gel. Hı. Olsun bana.
Çok manyakça kaçıyor bak. Onu öldüresim geliyor. Ama bir yandan da öldüremiyorum. Ama sen var ya, sen göreceksin gününü. Beş dakika kalmış ya.
Öldürdüm ben.
Öldürmedin olsaydı oyun sesi çıkardı.
Şu an üst kattaki bir his geliyor ama bir yandan üst kata çıkmak istemiyorum. Aynen değillermiş zaten.
Ben çıktım.
Neden derseniz o olan şeyi çok merak ediyorum. Nasıl yaptılar? Piggy'nin tipi çok korkunçtu. Ödüm <laughs> koptu. Ya Piggy neden bu kadar yavaş koşuyor ya? Ben ebe olmadığımda ama hızlı hızlı koşuyor gibi geliyor. Size de öyle oluyor mu ki? dört dakika kalmış, zaten öleceğim şimdi. Beyaz anahtarı alamazsınız.
Ne?
Sen git onları yakala Eymen.
Yeşil attık yer yok.
Eymen ona durma. Git sen git git.
Yeşil attık yer yok.
Yaklaşını öldürürüm. Bakın bir şey yapmıyormuş gibi davranacağım. Onlar da benim yanıma gelecek. Sonra onları öldüreceğim. Plana bak. <laughs> Minik domuzcuk fikirleri. Siz çıkın yukarıya çıkın. Bakın şuradalar. Zaten bütün şanssızlıklar bendeki. Evet, üç dakikamız kaldı. Gelin bakalım, gelin gelin gelin. Evet, Eymen birisini öldürdü.
Öldürdüm.
Beyaz anahtar. Bu tarafa geçti. Bu arada yerleri değişiyor anahtarların herhalde. Burada Eymen'e bravo, ben olsaydım yapamazdım.
Geliyor sana öldü diye.
Burada aşağıdan da onlara bakayım bir ne yapıyorlar. Gözükmüyor. Normalde ben şu, e, başka birisi video olsaydı ben şu ana kadar ölmüş olurdum. Oo, güzel kostüm. Yıllarca oynamış herhalde bu oyunu. O kostüm yeni mi geldi? Herhalde. Son iki dakika. Siz oyunu bitirmeyi düşünüyorsunuz da ben o kapıdan uzaklaşmam. Buradan kaçacaklar.
Bunu da öldürüyorum. Bak bu da oldu. Bak. Bu da oldu.
Hayır, onu öldürmedim. O havuç istiyor. Burada Eymen'inkine de bakıyorum. Vah! Lan Allah'ım ya. Ama biliyor musunuz da oyunda da adam çatlamıştır korkudan şu an. Adamlar yakalamaya gidiyor. Tamam. Ben kapıda duruyorum. Umarım bu kapıdan kaçıyorlardır. Sanmıyorum pek ama neyse. Yani o tavşanla çalıştırırlarsa gelsin beni öldürsün. Çünkü diğerleri Eymen ve bir tane çocuk yani bayağı başarılı oynuyorlar.
Ben gelsem Eylül'ü öldürür mü? Bundan acaba burada.
Lan Allah'ım ya Rabbim ya.
Adam öldürdü. He?
Of. Öldüremedim be. Şanssızlığa bak.
Adam öldürdü mü he?
Bak adam orada sıkıştıracak, ben onu buradan. Ölmüş. Bravo. Son bir kişi. O da o çocuk yani. O iyi oynayan çocuk. Bitirecek herhalde bu burayı ya. Çok iyi oynuyor. Hı, burada.
Öldürüyor mu?
Sen git bakalım oraya. Eymen sen o tarafa git.
Ne?
Benim peşimde dolaşma. Ay. Benim peşimde dolaşırsan olmaz işte. Aman gelsin seni öldürsün vallahi o tavşan adam. yirmi saniye kaldı ya. Ha. Ha, Piggy öldürmüş tavşan. yirmi saniye. Yok ya, ne diyor anlamadım. Son on sekiz, on yedi, on altı. on saniye. Yakalayamayacağım ya. Olmadı.
Bana. Bana. Elif. Hadi işte.
Ben burayı bitirmiştim ama neyse.
Evet. Geliyor. Ya bana mı tatlı? Deli ya. Hadi ne bu da? Ben aldım turuncuyu.
Üf iyi aldım.
Bunu bakacağız.
Peşimde dolanma, başka yere git.
Ya Eylül'ün arkamdan gidiyor. Öldü diyor onu.
Gelme gelme.
Öldü diyor.
Ay melek. Ay.
Ben doktorum. Peki. Eylül'ün arkamdan geçti. E, öldü diyor onu arkamdan geçti. Ne aldım Eylül he?
Hı hı.
Ben de turuncu aldım. Turuncuyu bıraktım, mavi aldım. Ben maviye bastım, turuncuyu aldım.
Gel şu yeşil al.
Yeşil atladım turuncuyu.
Bak yeşil var burada, onu al.
Yeşil aldım. Eylül nasıl yaptın ya? Nasıl yaptın Eylül?
Gelme bir gelme, git git git.
Gel su. Gel su arkamda. Gel su. Eylül git.
Geliyor mu? Yok.
Mami alayım mı mamiye? Mamiye. Oo, ben alıyorum. Ben aldım. Neyse hatta ya. Ayağım sesi istiyor. Gel seni.
Tamam, ben silah aldım zaten mor kutuda.
Böyle.
Hala palyaço peşimizde.
Yeşil at, yeşil atlat diye mı he? He?
Ay Eymen öldü.
Öldürdü. Eylül'e bakacağım ben de. Ha.
Tek ben mi kaldım?
Eylül'e bak yola bak. Eylül'e diyor. Lan ya diyor. Oo.
Oh kaçtım. Kaçtım. Kaçtım.
Buldum.
İkinci kez kaçtım. Bak. Bak. Ben kaçtım.
Ben bastırdım ya. Ben bastırdım ya. Ya ben bastırdım. Ben ondan Gidiyor. Açıldı ya. Bana alsın. Ben alayım ya. Adam alsın ya. Alayım sonra da. Alayım sonra da. Ben aldım. Oldu mu? Adam alıyor ya. Adam alıyor. Eylül dedi.
Bitti.
Ben bunu açıyorum. Eylül'ün Eylül Eylül var. E, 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 e.